Devam eden üç artı bir, iki artı bir dairelerimize geldik. Bakın hemen buradan üç ay dört ay içerisinde teslim olacak şekilde yani buradan çıkalım. Alt kat BİM, BİM'e verildi. BİM olacak. iki üç aya BİM de gelmiş olur. Ve buradan çıktığımızda üç artı bir burada, iki artı bir bu tarafta. Hemen üç artı bir ön cepheye bakan dairemize geldik. Bakın şuradan hemen dönelim. Girişten hemen sağ. Burası mutfak olacak. Mutfakta da bir tane e, gördüğünüz gibi balkonumuz mevcut. Balkonumuz ön tarafa, ön cepheye bakıyor. Bakın hemen buradan Manyas Caddesi çıkan bölüm. Ve buradan da şu şekilde devam edelim. Evet, buradan bakın üç artı bizim. Hemen burası oturma odası. Şöyle. Full cam. Bakın ön cephe full cam. Ve buradan bir dönelim. Misafir odasına geçelim. Hemen misafir odası. Tabii inşaat devam ediyor. Bakın. Hemen üst tarafa normal alçıpandan yapılma güzel şey olacak şekilde teslim olacak. Bakın hemen buradan misafir odamız bu şekilde. üç artı birin metrekaresi e, yüz yirmi brüt, yüz otuz brüt, yüz yirmi de kullanım. Buradan da bakın hemen burası banyosu. Banyosu olacak. Şuradan girdiğimizde burası yatak odası. Yatak odası da e, ebeveyn banyolu. Bakın ebeveyn banyosu da bu şekilde burada. Ve buradan bakın hemen ufak bir balkonumuz. E, yatak odasında balkon. Arkada hemen arka tarafa doğru devam ediyoruz. Burada oturma odası ya da çocuk odası. Çocuk odası da aynı gene oraya bakıyor. Ve buradan çıkalım. iki artı bire geçelim. Karşı taraf ön cephe. Ön cephe iki artı bir. Şuradan girdiğimizde hemen banyosu.
Buradan geçtiğimizde normal bir oda, oturma odası ve bu şekilde bakın. Buradan geçelim. Hemen burada yatak odası. Yatak odasından çıkan ufak bir pencere sürgülü olacak. Burada da e, balkonumuz mevcut. Bakın yatak odasında gene iki artı birde ebeveyn banyosu. iki artı bir ve üç artı bir dairelerimizde ebeveyn banyosu mevcut. Bakın hemen buradan çıkalım. Yan taraf. Bakın hemen e, burası da mutfak. Ön cepheye bakan mutfak kısmımız. Mutfakta bak doğal gazlar, her şey çekilmiş vaziyette. Hazır. Ee, gördüğünüz gibi burası da balkon. Kombinin olduğu yer. Hemen burası. Buradan da devam edelim. Misafir odasına. Bakın hemen burası. Düzleme karton piyer yapılacak. Düzleme olacak. Yani üç aya teslim olur. Burası da ön cepheye bakan iki artı birimizin misafir odası, oturma odası şeklinde. Evet, buradan da arkaya geçelim. Diğer arka taraftaki hemen şuradan çıkıyoruz. iki artı birimizin de yüz metrekare brüt, doksan metrekare e, net olmak kaydıyla dairelerimiz. Burada da bakın hemen iki artı bir arka tarafı, arka cepheye bakan teraslı dediğimiz mükemmel bir yer. Bakın hemen girişte banyo karşılıyor. Ve buradan girdiğimizde çık şöyle karşı tarafa. Buradan yatak odası. Bakın hemen yatak odamızın da karşıya. Aynı burada da e, balkon kısmı olacak. Bakın hemen burada. Burada ebeveyn banyosu yatak odamızda. Ve buradan çıkıyoruz. Bakın hemen şu şekilde. Evet, buradan misafir odamız iki artı birin. Ve buradan da teras dediğimiz e, bu arka tarafa bakan iki artı birlerimize özel teras kısımları. Teras kısmı da aşağı yukarı kırk metrekare civarında bir yer kaplıyor. Bakın burası normal bir oda.
Buradan da aynı teras kısmına gördüğünüz gibi bakıyor. Buradan da ee, mutfak kısmımıza bakıyoruz. Ve şuradan da teras kısmımıza doğru çıkalım. Bakın hemen mutfak kısmımız. Ustalarımız çalışıyor. Kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Teras kısmımız burası. Bakın arka cepheye yola doğru bakan teras kısmımız. Ve buradan da dış cephe boyaları yapılıyor. Ve buradan da diğer yan taraftaki iki artı bir gene aynı teraslı kısmımıza geçelim. Şuradan odalardan çıktık. Diğer dairemize doğru giriyoruz. Hemen karşı tarafta bakın burasını e, yatak odası karşılıyor. Yatak odasının da ebeveyn banyosu aynı şekilde var. Ve burada da bakın hemen yatak odamızın burada e, dolap kısmı dediğimiz bir bölmesi var. Bakın dolap kısmı da koyabilirsiniz. Ve buradan yine aynı kombilerimiz, doğalgaz boru hatları döşenmiş vaziyette. Ve şuradan da bakın hemen normal burada bir tane oda karşılıyor bizi. Oturma odası gibi. Ve buradan da devam edelim. Karşıya banyo, tuvalet kısmımız. Ve şu anda inşaat halinde olduğu için üç ayda teslim yapacağız. Ve buradan da şu şekilde girdik. Mutfağımız, mutfak ve teras kısmına çıkan büyük cam, sürgülü cam olacak. Ve burada da oturma odası ya da misafir odası gibi kullanabileceğiniz aşağı yukarı yirmi beş metrekare büyüklüğünde iki artı birimizin odası. Ve buradan da teras kısmına doğru çıkıyoruz. Ustalarımız gene çalışıyor. Kolay gelsin. Dış cephelerimiz oluyor. Ve burada teras kısmımız biraz daha uzun ve biraz daha e, burada. Bakın burası hemen yan taraftaki balkon ya da teras kısmımız. Buradaki odalar, bakın burada az önce gösterdiğimiz e, yatak odamız. Burada normal bir odamızın camını teras kısmından görebiliriz. Sadece birinci kata özel bu teras kısımlarımız birinci kata özel. E, ikinci katlarda yok. Bakın üçüncü katlarda yok. Üç katlı normalinde. Bakın burada gördüğünüz gibi burası da mutfak. Ve buradan da Bu şekilde yerimiz. Ee, burada yedi tane dairemiz mevcut. iki tane üç artı bir, iki tane iki artı birimiz, iki tane de e, iki artı bir teraslı olan kısımlar. Teraslı olanlar biraz daha yüz kırk yedi, yüz otuz yedi, yüz kırk yedi metrekare. iki artı birlerimiz doksan metre brüt, doksan metrekare net, yüz metrekare brüt. üç artı birlerimiz yüz yirmi yedi metrekare brüt, yüz on beş gibi de net olmak kaydıyla dairelerimiz şu an satışta. Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olsun deriz. Bizi takip etmeyi, kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.